İstanbul'da Ayasofya'nın önünde uyguladığımız programın burada da yapılmasını istedi. Karşımızda kana doymayan, insanların öldürmekten zevk alan, onunla övünen bir kavim var, bir millet var. Devamlı kan içiyor, doymuyor. Böyle bir milletin karşısında bir takım işte ne yapabiliyorsak onu yapmaya çalışıyoruz. Sanatkar olarak ne yapabiliyoruz ki? Ancak İsrail'le direkt olarak karşılaştığımızda herhalde savaşacağız. Şimdilik bir şey yapamıyoruz. Müslüman halkların liderleri dünya sevgisinden, taht, koltuk sevgisinden vazgeçemediklerinden, birlik olamadıklarından Müslümanların bu zulmü önleyecek gücü yok. Onun için zillet içinde yaşıyoruz. Bu zilleti yarabilecek gücümüz olmadığı için bu zillet devam ediyor, zulüm de devam ediyor. İyice gözümüzün önünde devam ediyor.
Yani bu etkinlikle neyi amaçlar?
Bu bizim için bir... Ya bu benim talebelerin dün Akçakale'de yaptığı çalışmalar. Ben dokunuyorum ben.
Bunun değil, genel olarak hani bu projedeki hani fırçalamakla halka, vatandaşlara ne anlatıyorsunuz yani kısaca mesela?
Yani resimle, sanatla bazı şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Bu protesto bir yerde yapabildiğimiz kadar. Elimizde şu anda o geliyor. Onun için davet edildik, geldik işte arkadaşlar çalışma yapacak.
Tamam.
Burada diğer sanatkarlar çalıştıracaklar bizim talebeler ekip olarak. Ortaya artık ne çıktıysa bilmiyorum. Handan Hanım organizasyonunu yapıyor. Evet, başka sormak istedi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun.